Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir modeli, yapımı da kolay bir modeli anlatacağım sizlere. Ee, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Nako Himalaya Bebelux ipi. Modelimiz beş ve beşin katları artı dört ilmekten oluşuyor. Ee, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Ben ilmeklerimi attım, bir iki sıra lastik ördüm. Ee, bir sırada ters örgü örüp e, ön yüzden, pardon, ön yüzden düz örgü örüp arka yüzden modeli e, başlamaya, kurmaya hazır hale getirdim. Modelimizi arka yüzden başlayacağız. E, şimdi modeli anlatmaya geçmeden önce e, hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizler de hazırsanız buyurun beraber örelim. Şimdi modelimizin ilk sırasındayız arkadaşlar. Dediğim gibi modelimizi, örgümüzü arka yüzden kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Üç tane ters. Örgümüzün ilk sırası, modelimizin ilk sırası ve arka yüzden başlıyoruz modeli kurmaya. İki tane düz örüyorum. Üç tane ters. Bir, iki, üç tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Üç tane ters. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzden ilk sırayı ördük ve ön yüzde ikinci sıradayız. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve ipimi şişime bir kez doladım arkadaşlar. Şimdi burada üç tane düz ilmeğimiz var. Bir tanesini örmeden sağ şişime alıyorum. Diğer ikisini birlikte örerek kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Şu örmeden aldığım ilmeği de onun üzerinden atlatıyorum. Burada eksilen ilmek sayımızı bir sonraki sırada tamamlayacağız. İki tane ters örüyorum. Arada ipimi arkaya alıyorum ve bir kez doluyorum. İlk ilmeğimi üç ilmekten, üç düz ilmeğimden ilkini örmeden alıyorum. Yandaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Teke düşürüyorum. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. İki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım ve şişime ipimi bir kez doluyorum. Bir ilmeği örmeden alıyorum. Diğer iki düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği de onun üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. İki tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Burada şimdi birer ilmeğimiz eksildi. Arka yüzde onu tamamlayacağız.
Arka yüzde üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane düz ilmek örüyorum. İpi bana doğru aldım. Şimdi burada bir tane ters örüyorum. İpimi şişime doluyorum. Şu doladığım ilmeği de ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Burada ilmek sayımız eski haline dönüştü. Yani üç ilmeğe dönüştü. Çünkü bir önceki sırada iki ilmeğe düşmüştü. Şimdi üçe dönüştü. Normale dönmüş oldu. iki tane düz ilmek örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Bir tane ters ilmek örüyorum. İpimi şişime doluyorum ve bir ters daha örüyorum. Tekrar iki tane düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters ördüm, doladım. Bir tane daha ters ördüm. İpimi arkaya aldım. İki tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ön yüzde dördüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmek ördüm. Üç tane düz ilmek örüyorum. Ayrıca bu bizim son sıramız. Modelimizi bu sırayla birlikte bir kez kurmuş olacağız. İki tane ters ördüm. Üç tane düz. İpi bana doğru aldım. İki ters. İpimi arkaya aldım. Üç düz. İpi bana doğru aldım. İki ters. İpi arkaya aldım. Bir düz. Dördüncü sırayla birlikte modelimizi böylece bir kez kurmuş olduk. Şimdi burada çok anlaşılmıyor daha ilk e, olduğu için modelimiz. E, bir kez daha kuralım modeli. Biraz daha anlaşılır olur. Kamera arkasında ördüğüm parçayı da size göstereceğim. Orada da daha detaylı göreceksiniz modeli. Şimdi ikinci kez kuralım modeli. İlk sırada ne yapıyorduk? Arka yüzden kuruyorduk modeli. Yine arka yüzden modelimizi kurmaya başlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz. İpi bana doğru aldım. Üç tane ters örüyorum. İpi arkaya aldım. İki tane düz. İpi bana doğru aldım. Üç tane ters. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz arkadaşlar ve ilk sırasındayız. Arka yüzdeyiz. Modeli arka yüzden kurmaya başlıyoruz. iki düz, üç ters, iki düz ve kenar ilmeğimi örüp ilk sıramı yapıyorum. Ön yüzde ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve şişime ipimi bir kez doladım. İlk üç düzden üç düz olan ilmeklerimin birincisini örmeden alıyorum. Diğer ikisini birlikte düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum.
İpi bana doğru aldım. İki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. üç düz olan ilmeklerimin ilkini örmeden alıyorum. Diğer ikisini birlikte düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği tek ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım ve bir kez doladım. Yine bu ilmeği örmeden aldım. Diğer iki düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği diğer ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. İki tane ters ördüm. İpim arkada ve kenar ilmeğimi örüp ikinci sırayı tamamlıyorum. Arka yüzde üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir ters ilmek ördüm. Bir doladım. Bir ters ilmek ördüm. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Bir ters ilmek ördüm. Bir doladım. Bir ters ilmek daha ördüm. İpimi arkaya aldım. İki tane düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Bir ters ilmek ördüm, bir doladım, bir ters ilmek daha ördüm. İpimi arkaya aldım. İki düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp üçüncü sırayı arka yüzden tamamlıyorum. Şimdi dördüncü sıradayız bakın. Dördüncü sıraya geldik arkadaşlar. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Üç tane düz. İpi bana doğru aldım. İki tane ters. İpimi arkaya aldım. Üç tane düz. İpi bana doğru aldım. İki ters. İpimi arkaya aldım. Üç düz. İpi bana doğru aldım. İki ters. Ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın modeli iki kez kurmuş olduk birlikte. Çok tatlı bir model. Hatta ben kamera arkasında da ördüm, hazırladım sizler için. Daha büyük bir parçada bakın şöyle yakından da göstereyim. Arka yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden bu şekilde. Çok güzel bir model. Bakın, yapımı da kolay bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Birçok örgünüzde kullanabileceğiniz bir model olduğunu düşünüyorum. Çocuk örgülerinde, yetişkin örgülerinde fark etmez. Birçok yerde kullanabilirsiniz bu modeli. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle yakından da tekrar göstereyim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.